Dünya dökerim, atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşları dolar, hatıralar
Kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak.
Mami got a body like cola, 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 cola. Mami got a body like cola.
Avuçların içine dünya dökerim, atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker, günler solar, gözlerim. Yapma Leyla Leyla Leyla, gitme Leyla Leyla Leyla. Dur dur dinle Leyla, sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla, seni
Sen gittin, kalamadın öyle ah ben.
Помни это движ, помни это движ, детка, ты со мной летишь.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes son.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne.
Seymen Şengül, yolun sonuna geldik. Üç organlarından birini söyle.
Kalp zaten kırık. Kulaklar yeterince yalan duydu. Gözler yeterince kahpeliği gördü. Sık.
İşlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Uyandı holigan, deplasman yasak. Kepenk kapatmıştır esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk.
Gözünüz arkada kalmasın. Ben çoktan önünüze geçtim.
Kanka paran düşmüş. Bizde para ne arar amına koyayım?
Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch çok esnek.
Kaşların kara kara kara, aman Leyla Leyla.
Dur dur dinle Leyla, sabret Leyla Leyla Leyla, dayan be Leyla Leyla Leyla, seni sevme Leyla Leyla Leyla.
Sizi seveni üzün, düzene uyun.
Bana kalsa düzene küfrederdim.
Sence otuz sene sonra nerede olacağız?
Memlekette tabii.
Evet.
O yaşta da it kopuk mu kovalayacağım? Olsa olsa bastonla seni kovalar.
Where's Ali with the motherfucking Tokyo.
Bebeğim, o işe hayranlarım bakıyor.
Öyle de güzelim böyle de dedikodu.
Bize bam bam yok, bize taktik dikkat. Rolly rolly yapamaz tik tak. Yeteneğiniz dedikodu kodu.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker günler sola.
Heh. Sağlam insan yarı yolda bırakmaz.
Biliyorum Leyla, biliyorum. Seven bir daha sevemez.
Sözüm şiirlerin mükemmelidir. Senden başkası
hapis olmuş. Vay, naber, hangi filmi?
Sizi seveni üzün, düzene uyun.
Bana kalsa düzene küfrederdi.
Beyefendi, ben istesem güzelliğimle sizin numaranızı alırım.
sıfır beş yüz otuz.
Daha dur, istemedim ki.
Anca başını alırsın zaten.
Başka, bana senden başka çare bulunmaz. Seni ana benim için doğurmuş canım hamurunu.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes son.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Hoşça kal, olacaklar sensiz olsun.
Kanka bak, bu sefer sana efsane bir kız ayarladım.
Ya Ozan yürü git, geçenki adı Şeyma'ydı o ya.
Yemin ederim çok güzel diyorum bu sefer ya.
Gelsin tamam ya. Ya Ozan belki bahsetmiştir, çocukluktan arkadaşı Emir ben. Senin?
Ben üstüme.
Üstüme mi?
Evet.
Üstüme gel çıkalım.
Pardon?
Yani çıkalım derken üstüme oturalım.
Ne diyorsun ya?
Ya yok bir şey ya.
Gel annemden çantamı alalım.
Ya annenler otursun üstüme. Ozan Allah belanı versin ya.
Beni duyabilseydin tutardın ellerimden. Boş
Hepsi geçecek bir gün.
Neden üzgünsün ki?
Sevdiğim insanlar gittiler.
Bu kadar mı?
E, üzülmeme yetmez mi?
Geri gelmezler mi?
Yok, gelmezler.
Sen git yanlarına.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan mutlu.
Kullanamadığınız her şeyi kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hazır meydan.
Bu bir savaş ilanıdır. Duruyorlar karanlıklar sokaklarda istenen tüm düşman üstüne kalacak. Adaleti sağlar. Yasa dışı yol.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece şeker günler solar, gözlerime yaşları.
Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я болен тобой одной, и не надо мне другой. Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я люблю тебя одну, ты моя любимая. Я искал тебя везде, среди тысячи людей, среди тысячи людей, ты казалась мне везде.
Biliyorum Leyla, biliyorum. Seven bir daha sevemez.
Sözün şiirlerin mükemmelidir, senden başkası.
Hey. Ah, ja. Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het.
Hiç kimseyi rüyanızda görecek kadar sevmeyin. İşte o zaman uyuyunca da geçmiyor.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece şeker günler solar, gözlerime.
Azize ben seni çok seviyorum ya.
Ben de seni çok seviyorum.
Biz neyiz şimdi?
İki tane yalancı.
Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu.
Yakışıklı olduğun kadar gıcıkmışsın da.
Pardon da ben hiç gıcık değilimdir.
Yakışıklı olduğun kadar dedim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Sen birini sevdin mi?
Çok sevdim.
Ee, ne oldu?
Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
Ya Mehmet.
Efendim?
Bana kısasın diyorlar.
Ya yalan söylüyorlar.
Ama diyorlar.
Ayağa kalk da bir göreyim.
Mehmet ben zaten ayaktayım.
Herkes bu kadar ciddi.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Aşkım gözlerini bir kapatır mısın?
Tamam.
Ne görüyorsun?
Her yer karanlık.
Hah, sensiz benim dünyam işte böyle.
Baktığında mazi yaradır geride kalan.
Gidişin öyle güzeldi ki hiç istemedim dönmeni. Sen tamam da hikayemiz ölmedi. Seni şaraba derde sürükleyen bir öfkeyle yazıyorum. Ben
Ya gotta be better than a Kingston. It's my better than your start.
Seni yaktım.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım.
Dert kapısı değil, dost kapısıyız. Derdimiz savaşmak olsaydı burada bir taneniz kalmazdı.
Ben